Şehzadeler Belediyesi Aşıklar Şöleni Ozanlar Buluşması etkinliği düzenledi. Tarihi Bedesten'de düzenlenen etkinlikte Türk Halk Edebiyatı'nın önemli bir kolu olan aşıklar geleneği yaşatıldı.
Bugün cuma, hoş geldiniz, merhabalar.
Halkın ortak kültürünün ifade edilmesi, korunması ve yaşatılmasında aşıklık geleneğinin öneminin vurgulandığı gecede altı ozan güzelleme, lep değmez, koçaklamanın en güzel örneklerini verdi. Şehzadeler Belediye Başkan Yardımcısı Haşim Yener Bilir'in de katıldığı etkinlikte çağlar süren deneyimlerden geçerek biçimlenmiş kendine özgü icra töresi, uyulması gereken kurallarıyla Anadolu'nun kültürel belleğinin yanı sıra kültürel çeşitlilik ve zenginliğinin de önemli bir ifadesi olan aşıklık geleneğini sürdüren aşıklar programda maharetlerini sergiledi.
Kızarsanız ben anında boşlayım.
Aşıklar Osman Feryadi, Ali Canani, Ozan Nihat, Ali Bulut, Bekir Sami Özsoy ve Kurbani Gemiş kendilerine özgü üslup ve tarzlarıyla kendi besteleri başta olmak üzere aşıklık geleneğinin atışma ve lep değmez gibi tüm türlerinden eserler seslendirdi. Katılımcılara keyifli saatler yaşatan aşıklar büyük beğeni aldı. Gecenin sonunda Şehzadeler Belediye Başkan Yardımcısı Haşim Yener Bilir, aşıklara çiçek takdim ederek sahneleri nedeniyle teşekkür etti.
Hayatınız güzel.